Getirdik. Şimdi güzel bir planımızı yapacağız. Temizlikle aşk yaşayan, temizliğe aşık olan Vasfiye bakalım bugün nasıl bir temizlik yapacak? Vasfiye, buradaki planın nedir?
İlk önce şu dağınıklıkları toplayıp makinenin o giderini temizleyip e, makineyi çalıştıralım.
Tamam.
Daha sonra dolapları boşaltıp dolaplardan e, perdeler yıkanması gerekiyor.
Okey.
Ben buradaki perdeyi de yıkamak istiyorum.
Tamam.
Arka taraf çok pis ama temizliğimiz gözükmez yoksa.
Bak, bak.
E.
<laughs> Ekrana nasıl oynuyor? Bunu unuttum sanmayın diyor.
Ekrana oynayan keşke sadece o olsa.
Allah sen bilirsin ya Rabbi.
Teyplerin elimde. Beni sakın konuşturma.
<laughs> Ay sanırsın ifşamı yakalamış, hele de değil. Bak bu sette çalışmazsın, paranın hakkını vermiyorsun olur. Çalışırsın, şov yapıyorsun olur. Bu sette ne yapacağını insan şaşırıyor, anladın mı? Onun için alışkınım ben.
Allah yardımcı.
Şov bizim işimiz diyoruz, devam <laughs> ediyoruz.
Aynen öyle işte.
<laughs>
Çok kolay bir ev çıktı. Keşke bana çıksaydı.
Keşke bana çıksaydı. Çok kolay bir ev denk geldi. Aşırı kıskandım yani.
Üç, iki, bir.
İki.
Temizlik benim işim de bu haftanın ilk temizliği, temizliğe aşık Vasfiye ile başladı. Haydi bakalım. Şurayı bismillah şöyle bir alalım. Vasfiye, bu masaya bulaşık makinesindeki temizleri koyalım.
Ben çöp poşeti alayım.
Gel Hasan sepette. Niye iki pompa var burada? Şunları hemen şu zaten o da kargaşa oraya at. Normalde koridora dolduruyoruz da burada koridor yok.
Vasfiye Hanım, Kadir elindekileri oraya atınca şaşırdınız galiba.
Evet, çünkü temizlememiz gerekirken pis yeri daha da çok kirlettiğini hisset, pislettiğini hissettim.
Bir şey diyeceğim, zaten eve ait aletler, ne yapayım ben şimdi onları?
Aa, siz Kadir'e mi laf ettiniz yoksa?
Hayır.
Evet, sanki o güler yüzüyle bir taşı bana attı.
Taşı gediğine koydu.
Evet.
Kadir, o ne öyle? Balçık gibi oldu orası.
Ne yapayım, baksana şuna ya.
Bezi çevir de öyle sil bari.
Her şeyde bir yorumu var, her şey. Ay Allah senin gelinlerine sabır versin.
Baştan çamurunu doğru düzgün alsaydın ya oranın. Bak çamur ettin bıraktın. Hem çamur et batır hem de eleştiri duyunca kız. Oh ne ala.
Allah senin gelinlerine sabır versin.
Sen de taktın benim gelinlerime. Ne var çamur işte. Ben de bezi çamura soksam öyle olur.
Ne istiyorsun söyle benden, ne istiyorsun? Sökeyim böbreğimi mi vereyim, ne?
Temizlik istiyorum ben, temizlik. Çamur ettin bıraktın orayı. Sil fırçala bir şey yap getir şurayı. Siz de bir şey söylesenize.
Ver o ucu ver bana, o ucu ver bana. O, hayır hayır hayır.
Çektir orayı bir şey yap.
Kız şu ince ucu bırak kız. Şimdi senin o peruk saçlarını ben süpürgeye çekeceğim.
Damla bence koltukları süpürmeden e, sildi ya da yalap şap süpürüp sildi.
Bu çocuk yapıyor abi temizliği ya.
Yap Kadir, bunu bitirip hemen yardıma geleceğim.
Vallahi yapıyor ya.
Dış sesten öğrendik canım.
Yeter ki biri söylesin yapması gerekeni.
Allah sana dayanıyorum, sen sabrımı ver benim.
Derdi veren Allah dermanı da verir.
Derdimi verdi, dermanını da bekliyorum en kısa zamanda inşallah.
Sen o dermanı her ay başı alıyorsun zaten, merak etme.
Allah'ım sen bana sabır. Kız burası kaçıncı kat?
Zirvedeyim, bilmiyorum, göremiyorum kaçıncı kat.
Çok kalma zivrede, ceyran yapar.
Hande Hanım, siz onu bana verin. Ben alırım örümcek ağlarını.
Şimdi ne yapıyoruz?
Merdiven. Ben dolaba gireyim.
Halıları süpürüp kaldırmayacak mısın Hande?
Ha, evet halıları kaldıralım önce.
Aa, Hande Hanım, Hande Hanım dur. Allah cezanı vermesin, hep kafam şey oldu. Hande sen kaynananın aynı yerde mi oturuyordun?
Aynı binada oturuyor.
Altlı üstü sürme şu pis şeyi kafama bak.
Sürmedim ki Kadir.
Geliyor kafama.
O üst katta oturuyor, ben altta.
Aa, sen evde misin şimdi, çalışıyor musun?
Evdeyim ya.
Evdeysen o şimdi seni habire çağırıyordur. Hande ütüm var gel.
Yo hiç de demiyor vallahi. Anne diyorum gel kahve içelim diyorum.
Kadını niye oyalıyorsun? Kahve içelim diyorsun. Git de işini görüşsene kadının.
Priz çalışmıyor.
Niye çalışmıyor? Ya şu adama kim verdi bu fırçayı? Kız sen mi verdin buna bu fırçayı? Şu fişi kim çekti?
Kadir dikkat et.
Oh! Haftanın daha ilk günü yar kafamı rahatla. Yar kafamı rahatla. Hande bas fişi taktı. Kaporta yıkıyor sanki.
Kadir ne yapıyorsun?
İn şuradan aşağıya, Allah'ını seversen in. Ben sana demedim mi rahat dur diye?
Kadir bırak beni.
Demedim mi?
Bak bir yerine bir şey olacak.
Bas. Çok seviyor ayak altında gezinsin, çok.
Hadi durmayın yerinizde.
Evet, şimdi bu salonda ne yapmayı düşünüyoruz? Çok kargaşa.
Önce pis her şeyi çıkartalım. Her şeyi şunu falan çıkartalım komple.
Haydi o zaman konuşmaya gerek yok.
Hatta bunu böyle bile alabiliriz.
Şimdi bize bir poşet verin, biz bu...
Evet.
bu, bu uf, Allah'ım sen bana sabır ver.
Çöp poşetim, halı da var.
Buket poşet getir, bu kitapları koyalım Buket.
Evet, çöp poşeti getireceğim. Bir saniye.
Çabuk. Aç bir siyah çöp poşeti. Bunlar ne şimdi?
Kapıyı kapatmak için örtü kullanmışlar Kadir.
Kapı var.
Kapının üstüne kapı koymuşlar.
Demek ki kapı kapanmıyor.
Hayır, kapalı kapının üstüne bir daha kapı koymuşlar.
Anladım.
Bunlar ışık sevmiyor.
Ben şu kitaplıktaki kitapları da alıyorum.
Belli ki gün ışığına tahammülü yok ev sahibimizin Kadir.
Cam kapının üstüne bir de yatak örtüsü geçirmişler.
Kitap, her şeyi alıyorum.
Çabuk çabuk Buket.
Çöplerle kitapları aynı torbaya doldurmayın Buket Hanım.
Şimdi bu kapıyı ne yapıyoruz?
Tut ucundan. Anam içeri güneş ışığı girdi.
Bu bayağı sokak kapısı.
He he, sokak kapısını eve taşımışlar işte.
Delikten bakalım.
<laughs> Ya bırak şimdi deliği ya.
Sadece kitaplar ve çöpler var. Onları derleyip topladıktan sonra salonda da çok fazla eşya yok. Camları var salonda. Camları silmesini bekliyorum.
Bu neymiş? Evde kimse yok, Ali de geldi, ben de bugün çay içtim. Adam resmen Sunta'ya günlük yazmış.
Günlüğü de sökelim Kadir.
Allah aşkına şunu alabilir miyiz ya?
Neyi alalım?
Bu tarafa.
Mahsus maydanoz, menemen, nide, muh... Bu ne?
Çok ağır.
Tövbe bağlaçlar mı? Ne yapmış bunlar mı? Adamlar kendini resmen kursu kurmuş.
Dışarı alalım ay.
Oy camlara bak. Bunlar her şeyi boyamışlar. Plastik doğramayı bile boyamışlar. Eh bu ne be? Sunta bağımlısı herhalde bunlar. Allah aşkına kendilerine nasıl bir yöntem bulmuşlar bakar mısın?
Ne o Kadir?
Askılığın televizyon şeyiyle bundan prodüksiyon mu koyuyorlar bunun üstüne?
Prodüksiyon mu? Ben hiçbir şey anlamadım Kadir. Dur geliyorum yanına.
Bak. Askılıkla te- bu ne şimdi?
Kadir bak beni çıldırtma. Sen beni bunun için mi çağırdın buraya?
Göstereyim. <laughs> Bir mantığı var mı sence bunun diye sor.
Bunu böyle komple. Kadir.
Atma be adam.
Bunu böyle.
Adama göster. Kız dur sen de şimdi ortalık karışık.
Sorry.
Süleyman Demirel'in fötürü al git şuradan. Sayın hemşerilerim. Şimdi sen şey... <laughs> Rahmetliyi taklit ettirtme bana. Takma ben onu kafama.
Şapkanı önüne koy da bir düşün Kadir.
Sizin önünüzde şapka çıkarıyorum.
Buket haftanın başından beri iddialı konuştu. Haftanın başından beri her evde küçücük örümceklere dahi takıldı. İnce detayı dahi atlamasın bugün.
Kadir ne yapıyorsunuz hala?
Vallahi şu anda ardiye topluyoruz resmen.
Ne varsa almış.
Hala temizliğe başlayamadınız.
Bulaşık makinesinin üstünden sehpa yapmışlar. İnsan yokluktan her şeyi yapıyor.
Buket Hanım, Kadir'e verin bence o dumbbell'ı.
Kaldırmak ister misin?
Ben yeterince dünyanın yükünü taşıdım. Şimdi hiç dumbbell'la uğraşamam.
Bunu koyalım kenarıya.
Çok çöp var. Baksana bile burada. Bak nasıl oynuyor. Ver bana, gelme sen buraya.
Çok eşya.
Sen şu çöplü...
Burada da var.
Bak bak oradaki battaniye halıları çıkar dışarıya. Kız bana bak, Laleli'de gezen turistler gibi bir saate gidip gelme, seni boğarım.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Az dur.
Bakın nasıl şov yapıyor yine. Kameraman arkadaştan rica ediyorum. Çekin bunları.
Ya.
Alıyor.
Hayır Kadir. Çık çık çık. Çık.
Çok pardon. Çok pardon.
Ya.
Ama bunu bunu ben bunu göster.
Göster.
Şu yıkanmış cam bakın.
Ya hadi Kadir, vakit geçiyor.
O kadar net ki inanır mısınız? Yani buradan bakınca Merkür'ü görüyorum bak. Bu nasıl bir yıkanmış cam?
Kadir, onu bırak bir daha terleyeyim.
Heh. Görüyorsunuz değil mi? Ağzım açmıyor. Peki teşekkürler Türkiye. Ben bir krem alıp geleceğim.
Çık hadi çıkacaksan.
<laughs> Bir elindekine bakıyorum ne var bir elinde.
Sen zaten hep benim elime bakıyorsun.
Ya canım çıksın. Verdiğim fitrelerle karnımızı doyuruyoruz zaten biz.
Dış ses.
Buyurun.
Ben normalde seni tutuyorum.
Evet.
Ama Kadir'in yanında söylemiyorum ki bana yardım etsin diye.
Ben yardım etmiyor muyum?
Sen de yardım ediyorsun ama onun da yardımına ihtiyacım var.
Vallahi bırakırım şimdi.
Hayır. Sen bir numarasın.
Ne?
Bir numarasın.
Bir numara mıyım?
Evet.
Kadir duyuyor musun? Ben bir numaraymışım. Meliha Hanım öyle diyor.
Onun matematiği zayıf herhalde, bir numaraymış.
Yok. O söyledi Kadir. Ben söylemedim.
Ben biliyorum o, o yapar öyle. O, onun işi şov, o bayılır. O yarışmacıları tehdit ediyor. Kendini övdürttürüyor.
Her şeyi dış sesin.
Tehdit eden sensin. Allah seni kahretmesin.
Ben tehdit mi ediyorum?
Sabahtan akşama kadar yanınızda temizlik yapan kim demiyor musun yarışmacılara?
O tehdit mi gerçekler, yalan mı? Ey Türkiye, yalansa yalan deyin. Kendimi ben paralamıyor muyum? Onlarla klozete olmuyor muyum? He? Elletmem sana bu programı, elletmem. Kız sen de ağzını açsana.
Evet, her şeyi Kadir yapıyor.
Ay bu da şey o. <laughs> Ne diyor? Ne o?
Kameralar oynuyorum.
Hayır. Şamaroğlan'a döndü o orada.
Evet ya, ikiniz de beni tehdit ediyorsunuz.
Yok öyle bir şey. Siz rahat olun. Kameraman gelsene buraya. O kadar uzaktan çıkan kirleri görmüyorsunuz.
Tam da çekmeyeni çağırdı. Hayatta çek.
Görüyorsunuz değil mi çıkan kirleri? Gerçi kirin çoğu gitti. Geç kaldın.
O öyle. O, onun boyun altına kilitlenmez.
Kadir ben önce buranın kabasını aldım.
Kabası. Kabası çok önemli biliyorsun. Dikkat et, o cam kesik.
Olsun.
Eline melini kesersin.
Yalandan beni düşünüyormuş gibi yapıp prim kazanıyorsun.
Seni değil, evde küçük çocuğum var, onu düşünüyorum.
Kadir çekip videosunu göndereceğim sana.
Neyi?
Çocuğumun.
He?
Kadir'den nefret ediyorum diyor.
<laughs> Chucky'nin bebeği gibi Kadir deyip evde dolanıyor mu çocuk?
Tabii.
Eminim çocuk evde benim şarkımı söylüyordur da babası <laughs> ağzına biber sürüyordur.
Senin şarkın ne?
Kadir her yer hep tertemiz Kadir. Gitsin dertlerimiz la la la. Düşünsene çocuk sabah bir sabah kalkıyor hoplama Pakize söyleye söyleye evin içinde.
O an reddederim çocuğu. Bırakırım vallahi, evlatlıktan reddederim.
<laughs> Tost makinesini kaldıracağım.
Hadi dış ses çekil.
Bu ne?
Krem.
Deterjanı bile bilmiyor, o ne bu ne diyor soruyor. Bırakın, sevaptır. Sevaptır, yapsın bir iki. Böyle yapınca prim alıyor. Şimdi Ramazan'dayız ya, fitre verelim diye. Olsun. Sevaptır. Mübarek gece. Ramazan fitresini vermeyenler şu an aşağıda dış sesin IBAN'ı geçiyor. Lütfen ona e, fit... İşte ondan sonracıma ay nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm. Ha canım gel. Ondan sonracıma yarışmacı diyorum. Çok kadın şey, e, eli biraz ağır ama yani şey üzüldüm kendisine de. He, o. Kalbimden vuruldum abi. Ya!
Aa, ne oldu Kadir? Neyin var?
Ya sen ne biçim bir adam?
Kadir, sen benim arkamdan nasıl konuşursun? Siz de bana haber vermiyorsunuz. Hiç beni uyarmıyorsunuz.
Sen o...
Çekil önümden. Bak gülmekten sinirlenemiyor. Kadir bak ama burası nasıl oldu?
Şu an kokuyor.
Kapı şişti, açılmayacak birazdan.
Kokuyor ya.
İnsanların arkasından konuşmayı huy edinmişsin. Bu mübarek günde bari konuşma. Beni o sana anlayış gösteren komşularınla karıştırma.
Bir saniye. Ben kötü bir şey dedim mi seksen iki milyon? Ne dedim? Dedim değil mi? Ben kötü bir şey demedim ki.
Ne dedi ne dedi? Ekip arkadaşlarımız söyler misiniz?
Yazık ona falan filan prim toplamaya çalışıyor dedi.
Aa, aa.
Bu ne şimdi? Ben burayı sildim diye maaşıma zam mı yapacaklar benim?
Ay estağfurullah, ne alakası var?
Buradan Dilek Hanım'a sesleniyoruz.
Buradan Dilek Dağcıoğlu'na sesleniyorum. Ablam normalde hep ben yapıyorum. Bugün kapıyı aldı eline.
Ebru Hanım'a da seslenelim.
Ebru ablam zaten beni biliyor. Her zaman her sabah beni tebrik eder ablam. Sağ olsun.
Konumuz o değil ki. Ben burayı sildim diye bana zam mı yapacaklar?
Ben sana prim demedim, fitre verin dedim, fitre.
Ne fitresi Kadir?
Ramazan fitresi.
Onu bizim editöre versinler. Sen bizi karıştırdın herhalde.
Editörü belediye doyursun. Editörü zaten doyuramıyoruz ki.
Neyini doyuramayacağız? Çocuk sadece bir öğün yemek yiyor günde.
Ay cidden siz bizim editörü bir görseniz, bir görseniz. İnan olsun fitreyi toptan verirsiniz. Beş senelik fitreyi. Yalnız dünkü eve çekyat verince nasıl bize dedi ki bana niye çekyat vermiyorsunuz diye.
Bozuldu.
Aa dün şafak attı onda. Neyse ben şu yüzümü yıkayabilir miyim?
Yüzüne sürmedim ki şuradan çıktı.
Ay yüzüme ellerini sürdün ama.
Ha tamam o zaman yüzünü yıkayalım.
Hayır, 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 hayır. Bir şey yüzüm güzel. Ben elimi süreceğim, hayır.
Yüzüm gider ne demek Kadir? Yüz mü kaldı sende?
Allah'tan alttan yenisi geliyor, bir sürü yüzüm var. Şimdi kapı bitti mi?
Daha kabası bitti. Birazdan müzik altı gireceğiz. Çekim ekibimiz hep birlikte kapıyı temizleyecek. Sonra finale doğru ben geleceğim.
Sana alkışlar yakışır.
Arada sana bile sildiririm.
Vallahi yapar, yemin ediyorum yapar. Seti tehdit ede ede yapar. Devam edeceğim mi bırakacağım ona göre yapalım.
Sen müzik altını gir, gerisi bende.
Yapıştırın müzik altını, dış ses ekibe kapıyı temizletecek.
Yastık savaşı!
Saçım ne hale geldi? Saçıma bak saç. Allah seni kahretsin inşallah.
Ayağımı bastın!
Ya saçım ne hale geldi ya?
Son bölüm bugün.
Son bölüm. Kız, kız.
Allah seni kahretmesin.
Adam kafayı yedi son bölüm diye.
Kız şunu atayım.
At.
Tamam, yeter artık, sakin olalım.
Saçımı mahvetti.
Sakin ol şampiyon.
Doping almış bugün herhalde.
Son bölüm ya, çok mutluyum.
<laughs> Mutluluktan mı?
Aynen.
Ne kız? Doğumu gelmiş kediler gibi.
Nefes açıyor, nefes. Aa, ne yapıyorsun Kadir?
Sen var ya yeter artık, ben sana ısıracağım ben bu adamı.
Evet ya, işimizi engelliyor.
Bu herifi ısıracağım ben sonunda.
Ne yapıyorsun?
Aç. Aç o bacağı.
Aa, Kadir'e bir şey yapıyorlar.
Kız.
Yapmayın.
Ben yapmıyorum, o yapıyor.
Isıracağım ben bu herifi.
Yapma.
Ben sana daha fazla da... Bırak. Bırak ısır.
Ben de çekeyim hadi.
Kuduzumu sana da bulaştıracağım. Aç. Isıracağım. Yeter artık. Yeter benden. Senden bana günah.
Ne oldu ki?
Ne saçım kaldı. Ey Türkiye görün, ben bundan bıktım. Kuduzumu sana bulaştıracağım.
Bütün dakikalarımızı hep kendi yedi.
Kim yedi?
Sen kim yiyecek?
Sen yedin.
Salondaki halı da çok temizdi ama silmesini bekliyorum. Zaten buradan zamanını arttıracaktır.
Kadir çevirsene. Süpürdüm ben burayı.
Bakın vakit hızlı geçiyor.
Evet, çünkü hep bizi oyaladı.
Kadir sana diyor.
Ben mi oyaladım?
Evet, sen oyaladın.
Kadir oyalamadı, sen oyaladın.
Kendine göre çevirme.
Aynen.
Sen geç ama ben yerleri süpüreyim Figen.
Tamam.
Çünkü sen o camdan eminim bir buçuk saate çıkmayacaksın.
Saçmalama, hemen hemen siliyorum, göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.